Herkese merhabalar. Yakın Doğu Üniversitesi'nin YKS adaylarına özel bilgi yarışmasına tekrardan hoş geldiniz. 20. bölümümüzle birlikte yeniden karşınızdayız. Hemen bugünkü yarışmacılarımızı tanıyalım. Feyza, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Kısaca tanıyabilir miyiz seni Feyza?
Ben Feyza, 18 yaşındayım. Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde yaşıyorum. Dinar Fen Lisesi'nde okuyorum. Bu şekilde.
Çok güzel. Yarışmada sana başarılar diliyoruz Feyza. Evet, hemen ikinci yarışmacımızı tanıyalım. Namık, hoş geldin.
Merhaba, ben Namık Dostdoğru. Amasya'dan katılıyorum. 12 Haziran Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel. Yarışmada sana başarılar diliyoruz Namık. Yarışma hakkında kısaca bilgilendirelim hemen sizi. Yarışmamızda fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, edebiyat, felsefe, spor, müzik ve genel kültür alanlarından sorular yer alacaktır. Her soru için yanıt süreniz 10 saniyedir. Hemen yarışmamıza başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Canlıların birbirleri ve çevreleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Histoloji, B. Biyokimya, C. Ekoloji, D. Anatomi. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarınızı aynı anda görelim. Aynı anda kaldırın yanıtlarınızı. Evet, Feyza B, Namık C yanıtını verdi. Bakalım doğru yanıtımız C. Ekoloji olmalıydı. Tebrikler Namık. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Türkiye'de balıkçılık faaliyeti en fazla hangi denizde gerçekleştirilmektedir? A. Marmara Denizi, B. Ege Denizi, C. Karadeniz, D. Akdeniz. Süreniz başladı.
Evet, yanıtları aynı anda görelim. Aynı anda kaldırıyoruz. Feyza, biraz daha kameraya yakınlaştırır mısın lütfen? Her ikiniz de C yanıtını verdiniz. Bakalım doğru yanıt C, Karadeniz olmalıydı. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Nokta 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 varlıkları var olmaları bakımından inceleyen felsefe alanıdır. A. Epistemoloji, B. Ontoloji, C. Etik, D. Estetik. Süreniz başladı. Evet, yanıtları aynı anda görelim. Aynı anda kaldırıyoruz. Her ikiniz de B yanıtını verdiniz. Bakalım doğru yanıt B. Ontoloji olmalıydı. Tebrik ederim. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aynı sıcaklıkta hiçbir ayırt edici özelliği aynı olmayan iki maddenin hangi özelliği aynı olabilir? A. Genleşme katsayıları, B. Öz ısıları, C. Aynı sıcaklıktaki öz kütleleri, D. Erime süreleri. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarımızı aynı anda görelim. Feyza B, Namık C yanıtını verdi. Bakalım doğru yanıtımız D. Erime süreleri olmalıydı. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz yarışmamıza. Karbon bulunduran bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? A. Fizikokimya, B. Analitik kimya, C. Biyokimya, D. Organik kimya. Süreniz başladı.
Evet, yanıtları görelim. Namık D, Feyza'nın zannederim internetinde bir problem oldu şu an. Biraz birkaç saniye bekleyelim. Evet.
I'm catching a buzz. Never nothing when it's real, yeah, it does. I'm flying above. No bluffing, no running, keep it coming, yeah, I be saying something. Simply but you gotta go. Put your hands up. Can you feel the rush? So let go. Feel the rush, feel the rush. Adrenaline running through us, through us.
Evet Namık, arkadaşın bağlanamadığı için şu an 20. bölümün kazananı sen oldun. Seni bir üst turda tekrardan birlikte olacağız seninle. Tebrik ederiz seni. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Biraz kısa sürdü ama yapacak bir şey yok.
Kısa sürdü Namık, evet. Arkadaşının bağlantıda problemi oldu. Sen kazanan oldun 20. bölümde. Bir üst turda yeniden görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kal Namık.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Evet. 20. turumuzun, 20. bölümümüzün kazananı Namık oldu. 7 Nisan Çarşamba günü saat 17'de yeniden karşınızdayız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'm catching a buzz. Never nothing when it's real, yeah, it does. I'm flying above. No bluffing, no running, keep it coming, yeah, I be saying something. Simply but you gotta go. Put your hands up. Can you feel the rush? So let go. Feel the rush, feel the rush. Adrenaline running through us, through us.